Mahiyeti üzerinden tartışıyor, varlığı üzerinden tartışmıyor. Varlığı üzerinden Tanrı'yı konuştuğumuz zaman e, insan dahil bütün mevcudatın aslında Tanrı'ya karşı eşit olduğunu, aynı olduğunu e, söyleyebiliriz. Yani varlığı açısından Tanrı'ya bigane kalan, Tanrısız olan hiçbir şey olamaz. Kur'an-ı Kerim'i bu açıdan okuduğumuz zaman işte yusebbihu lillahi ma fis semavati vel arz ve lillahi cunudus semavati vel arz gibi ayetlerin hepsi aslında Tanrı'ya ontolojik açıdan e, bakıldığı, bakılması hasebiyle e, söyleniyor. Yani Yüce Tanrı kendinin varlığıyla ilgili konuştuğu zaman diyor ki benim varlığımla ilgili diyor bana bigane kalacak, bana karşı gelecek, beni tanımayacak hiçbir şey olamaz. Her şey beni tanıyor diyor. İkincisi Tanrı'nın mahiyeti yönünden. Tanrı'nın mahiyeti yönünden ise e, bunu konu edinen sadece insan. Tanrı'yı e, anlamaya çalışan, kavramaya çalışan, reddeden veya e, inanan ona sadece insan. Bu açıdan macera insanlık üzerinde dönüyor, insanın zihni üzerinde dönüyor. Dolayısıyla insanların Tanrı'yla ilgili insanlık boyunca geliştirdikleri tavırlara baktığımız zaman genelde Tanrı'yı şu dört tutum içerisinde benimsediklerini görüyoruz. Birincisi teist tutum. Yani din, e, hüviyet sahibi, kişilik sahibi, işte peygamber gönderen Tanrı. İkincisi ateist tutum. Böyle hüviyet sahibi bir Tanrı'yı reddeden, bu e, bunun doğurduğu problemlerle e, negatif anlamda uğraşıp e, hüviyet sahibi Tanrı'yı reddeden tutum. Üçüncüsü deist tutum, yani Tanrı ile alem arasında ayrıklık gören tutum. Dördüncü tutum ise panteist tutum. Evet, bu dört tutum e, genel olarak din felsefesi derslerinde de e, veya din felsefesi konuları içerisinde Tanrı anlatılırken de işleniyor. Oysa ki felsefe, İslam felsefesi, yani metafizik daha doğrusu, metafizikte Tanrı mahiyeti üzerinden değil, Tanrı daha çok varlığı üzerinden işleniyor ve tartışılıyor, e, anlatılıyor. Biz buna Doğu hikmeti diyebiliriz. E, onun için İbn Sina kendi işte felsefesine El Hikmetül Meşrikiye adını vermişti. Ve Tanrı'yla ilgili de El İşaret ve Tembihat adlı kitabında Sıddık'ın hükmü diye kısaca işaretle geçtiği e, şey mevzu bu yani. Nedir o da? Diyor ki bizim için Tanrı varlığı açısından ortaya konur ve ispatlanır. Bu en güçlü ispattır diyor e, İbn Sina.
Bunun öncesinde e, kısaca ispatlamayla ilgili yine Molla Sadra'nın kitaplarına baktığımız zaman onun temelde delillendirmeleri üçe ayırdığını görebiliriz. Bir tanesi akıl, iki nakil, üç keşf. Ee, ben bu çalışmayı yaparken şöyle bir sonuçla karşılaştım. Genelde din felsefesinde veya felsefi çevrelerde aklın Tanrı'ya karşı bakış açısı tenzih olarak okunurken bu okuyuş, bu okuyuş genelde sanki deizmi doğuruyormuş gibi yorumlanır. Ben bunun böyle olmadığını düşünüyorum. En azından metafizik açıdan söylüyorum. Molla Sadra felsefesi ve Doğu felsefesi açısından, İbn Sina felsefesi açısından söylüyorum. Çünkü burada akıl görünür alemden Tanrı'yı uzaklaştırmıyor. Görünür alemdeki, cismani alemdeki noksanlıklar, kusurlar, eksiklikler açısından Tanrı'yı tenzih ediyor. Yani cismi gördüğü zaman metafizikçi filozof orada cismi iki şekilliyle görüyor. Bir, o cisim Tanrı'ya işaret ediyor. İki, cisim cisim olmaklığı itibariyle eksik bir varoluş kabiliyetine ve istidadına sahip olduğu için o eksikliği dile getirilerek deniyor ki cisim ancak bu kadar Tanrı olabilir. Tanrı'nın hepsi değil. Tanrı'nın ancak işte e, zahir anlamda tecellisidir diye bir tenzihte bulunuyor. Burası çok önemli. Çünkü deist tutumun genelde akıldan kaynaklandığı, dolayısıyla aklın Tanrı'yı bilemeyeceği filan söyleniyor. Bunun e, Molla Sadra açısından en azından doğru olmadığını söylememiz gerekir. Metafizik alemde de akıl Tanrı'yı en iyi bilendir. Biraz sonra gelecek ispatlaması yapılacağı zaman. Şimdi o Mefatihül e, Gayb kitabıydı yanılmıyorsam, orada bir tasnif yapıyor Tanrı delillendirmesine dair. Öncelikle ana önermemizi unutmuyoruz. Varlık üzerinden ispat yapacak. Dolayısıyla varlık eşittir Tanrı. Şimdi e, onun felsefesine baktığımız zaman varlığı üç şekliyle görüyoruz. Bir, var olması açısından var. İki, cevher. Üç, araz. Şimdi cevheri üçe ayırıyoruz değerli e, dinleyiciler. Birincisi akıl, ikincisi nefis, üçüncüsü de e, cisim. Normalde beş tane cevher var, e, bilenler bilir. E, suretle maddeyi burada dikkate almıyoruz. Çünkü bunlar e, nihayetinde cismi ürün veriyorlar ve biz cismi e, ne, yap ne yapıyoruz? Görüyoruz, müşahede ediyoruz, tecrübe ediyoruz. Yani beş tane delil ortaya çıkıyor. Şimdi ben çalışırken şunu gördüm. İnsanı kamil delili de var ama onu tasnife sokmamış. Sonra din felsefesinde bugün e, hakim olan bilinen deliller var. Bunlardan bir tanesi ontolojik delil. Yani Anselm'in e, dile getirdiği, sonra Descartes'in, Kant'ın, e, Leibniz'in işlediği delil.
Buna da kısaca işaret ettim. Bir de imkan delili var. Dolayısıyla toplam kaç yaptı delillerimiz? Sekiz tane delil ortaya çıktı. Peki din felsefesinde işlenen gaye nizam delili gibi delillere veya hudus delili gibi delillere çok itibar etmiyor. Kısaca işaret ediyor. Onların açık olduğunu düşünüyor muhtemelen veyahut da çok etkili olmadığını düşünüyor diyebiliriz. Şimdi hocam giriş, girişte e, zikretti. Sıddık'ın deliliyle biz e, sunumumuza devam edelim ve sunumun ana gövdesini Sıddık'ın delili oluşturuyor. Demin de söylemiştim. Şimdi şurası çok önemli. Tekrar tekrar söylemek zorundayız. Burayı unutursak veya burayı bilmezsek bugün özellikle gençlere yönelik, yani ateizmin, deizmin yayıldığı e, coğrafyamızda, özellikle biz batıya daha yakın olduğumuz için belki İran coğrafyasına göre bu etkiyi daha çok hissediyoruz ve bunun ilahiyatçılar olarak bizde problem olarak daha çok yer edinmesi gerekiyor. Dolayısıyla deizm ve ateizme karşı mücadele ederken özellikle din felsefecilerimizin e, varlık delili üzerinde çokça durmaları ve çalışmaları gerekiyor. Demin saydığım dört tane teolojik delil üzerinden hareket edildiği zaman orada çok güçlü bir başarı elde edemezsiniz. Çünkü bunlar nihayetinde görece deliller. Yani teizm, ateizmi doğuruyor. Açık konuşalım. Teizm, ben teizm ve kardeşleri diyorum bunlara. Teizm ve kardeşleri. Deizmi doğuruyor yani. Her teist anlayışta deist anlayış zaten gizli. Ama metafiziği inşa ettiğiniz zaman bu durumda e, Tanrı Tanrı tanımazlık veya bahsettiğimiz akımların e, yayılması e, veya genişlemesi mümkün değildir. Bugün Batı'da bazı toplumlarda ateizmin neredeyse o toplumların yarısını e, ele geçirdiğini görüyoruz. Bu yönelim met- metafizikten uzaklaşma yönelimi. Özellikle Kant'ın metafiziğe vurduğu darbeden sonra e, ki e, re, resimden kaynaklanıyor, durumdan kaynaklanıyor. Şimdi bu kadar lafı şunun için söyledim. Biz İslam filozoflarının kitaplarını okuduğumuz zaman çok net bir şekilde görüyoruz. Onlar el evvel diyorlar. Tanrı ispatlaması yapacakları zaman vacibul vücut diyorlar. Veya el gaybu, el mutlak mutlak gayb diyorlar. İbn Arabi'ye baktığımız zaman. Veya nurul envar diyor filozof. Niye nurul envar diyor? Tanrı demiyor. Çünkü burada önemli bir ayrım var. O da şu. Var olması açısından varlık, uluhiyet varlık mertebesinin daha üstünde. Yani İbn Arabi okuyanlar bilir veya yine Molla Sadra'da da bu var. Meratibul vücutta en zirvede uluhiyet, e, hüviyet sahibi Tanrı bulunmuyor. Nurul envar bulunuyor veya da vacibul vücut bulunuyor veya da işte var olması açısından varlık bulunuyor, zorunlu varlık bulunuyor. Artık ne derseniz bu çok önemli. Onun için İbn Sina e, delillendirmesini yaparken değerli e, hocalarım, dinleyiciler, Sadece şunu diyor, diyor ki siz varlığın üzerine derinlemesine düşünürseniz varlığı keşfedersiniz. Varlığı keşfettiğiniz zaman da zaten e, varlık ispatlandığı için biz Tanrı'nın varlığını konuşuyoruz zaten. Bakın tekrar söylüyorum. Zihinlerimizdeki, hayallerimizdeki, bizdeki Tanrı telakkisinin ne olduğu ile ilgili e, Tanrı kendi de karışmıyor zaten. Neydi? Meşhur hadiste hatırlayın. Tanrı kişinin zannına göredir diyor Hazreti Peygamber. Ve zannınızı güzelleştirin diyor. Dolayısıyla burada sonsuz bir ruhsat var. Kafana göre sen Tanrı'yı sevebilirsin, oluşturabilirsin, hayal edebilirsin. Ama ispatlamadan bahsediyorsak bu zihnimizdeki Tanrı'yı değil, dış dünyadaki Tanrı'yı ispatlamamız lazım. Dış dünyada gerçek Tanrı'yı ispatlayabilmemiz için de varlığa yönelmemiz lazım. Varlık varsa Tanrı da vardır diyebiliriz. Yine İbn